Merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önce ekmiş olduğumuz akşam sefası tohumlarının 1,5 ay sonra, yaklaşık 1,5 ay sonra son durumları bu şekilde. Bakın güneşin etkisi ne kadar önemli. Şimdi bu tarafı güneşte kaldı birkaç gün. Bütün yapraklar dolayısıyla bu tarafa eğildi. Bu tarafsa daha seyrek yapraklar taşıyor. Gördüğünüz gibi güneş gören tarafı daha çok yapraklandı. Peki ne zaman çiçek açacak? Şimdi bu saksı bu tohumlar için oldukça artık küçük bir saksı. Biz bu saksıyı büyüteceğiz. İçini toprakla doldurup bunu komple alıp tekrardan bir saksıya yerleştireceğiz. Direkt bu şekilde toprağa ekmek eğer korunaklı bir bahçedeyseniz olumlu olabilir. Fakat korunaklı bir bahçede değilseniz, yani çocukların top oynadığı ya da hayvanların çok geçiş noktası olan noktalarsa, yerlerse oralara ekmeyin. Bakın güneşin bu yapraklar sayesinde kısıtlandığı, ışığın kısıtlandığı yerdeki küçük yapraklar hep küçük kaldı. Ne kadar sulama da olsa bunlar büyüdü. Bunlar daha seyrek güneş gördükleri için ufak kaldılar. Yani nasıl biz dar alanları sevmiyorsak aynı şekilde bitkiler de canlı ve dar alanları sevmiyor. Bu bitkinin çiçek açması için alanının ve toprağının artık genişletilmesi gerekiyor. Ben bir dahaki videomda bu işlemi yapmayı planlıyorum en kısa sürede. Ayrıca bakar mısınız, boyu şu anda hani bir karıştan biraz daha büyük. Dolayısıyla bu boyuttayken, yani 1,5 aylık ekilmiş olan tohum çiçek vermeyecektir. Benim tespitim 80 santimde çok güzel verim alacaksınız. Ben burada rengarenk tohumlar ekmiştim. Bu kenarlardakiler rengarenk tohumların devamı. Ama şurada görmüş olduğunuz bu güçlü olan dal bir sezon önceki ektiğim fakat donmamış olan, tekrardan canlanan kökün yaprağı ve diğerlerinden daha kuvvetli bir verim gösterdi. Çünkü o tohum değil, artık bir köktü. Yani eğer bulunduğunuz bölge yayla değilse, çok rüzgar almıyorsa, soğukta kışın çok çetin geçmiyorsa siz bu bitkiyi rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Ama çetin geçen kışların bölgesindeyseniz bu bitkiyi evinizin içinde beslemeye, güneş alan, cam önünden güneş alan yerde beslemeye devam etmelisiniz. İyice köklendiğinde belki rüzgarı en az alan yerde bahçeye ekebilirsiniz. Önemli olan noktası kökleri donmayacak. Kökleri donmazsa gördüğünüz gibi tekrardan canlanıyor. Biliyorsunuz ben önceki videomda kupkuru bir toprak gösterdim size. Böyle küçük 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 yaralamadan toprağı açtıkça açtıkça içinden minicik bir yaprak çıkmıştı. 1,5 ay sonra ne kadar değişik bir durumla karşılaştık. Yani bu benim için güzel bir deneyim. Ben bunu paylaşmak istedim. Şimdi akşam sefası bu şekilde arkadaşlar. Bunun yanında bir de çeri domatesi aldım. Onu da şu anda güneşe bıraktım. Onu da bir göstereyim size. Evet. Şimdi sıfırdan yepyeni bir deneyim. Çeri domatesleri ekili bir şekilde aldım. Herhangi bir tohumdan üretme değil. Normal tohum da satan bir yerden ben üzerinde dallarıyla beraber aldım. Bir haftadır suluyorum ama bir türlü konumlandıramadım. Hani çok güneş alan yer mi yoksa akşam sefası gibi sadece sabah ve akşam güneşinin hüküm sürdüğü bir noktada mı olmalı? Onu çok fazla açıkçası daha kestirmiş değilim. Sulamasını günde bir defa yapıyorum ama arttırmayı düşünüyorum. Çünkü bir yemiş olduğu için daha çok suya ihtiyaç duyabilir. O yüzden sabah akşam sulayacağım. Herhangi bir araştırma yapmadım. Bunu da deneme yanılma yöntemiyle ilerlemeyi düşünüyorum. Bunların aynı zamanda domateslerin içindeki çekirdekler bu domatesin tohumu. Yani bu çekirdekleri ektiğiniz zaman aynı akşam sefası gibi sabah ve akşam fıs fısla suladığınızda belli bir süre sonra yeşerdiğini, filizlendiğini ve belli bir süre sonra da dallandığını göreceksiniz. Ama böyle üzerinde domatesleri görünce ben <laughs> dayanamadım, aldım ve bu deneyimi de sizlerle beraber paylaşmak istedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Soruları yorumlar bölümünden önerilerinizle birlikte bekliyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.